Merhaba arkadaşlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz güzel tülbentimi bir model çıkaracağım inşallah. Şöyle şu renkleri kullanacağım. Şöyle renklerimi ben köşeye çekeyim. Şöyle tülbentim de şu şekilde hanımlar. Şöyle kenarında çiçekleri olan, şöyle ortası şöyle beyaz olan sade bir model hanımlar. Şimdi şöyle ben, evet hanımlar, şöyle alt kıvırmasını ben şu şekilde hazırlamıştım zürafasını. Şöyle hemen beyaz ipimden şöyle şu üç rengi kullanacağım. Şöyle beyaz ipimden şöyle gerdire gerdire alıp evet hanımlar, şöyle ipimi ben iğneme taktım. Şöyle hemen ilk zürafama ben bunu düğümleyeceğim. Evet hanımlar, şu şekilde tutarak bir zürafa hazırlayacağım. Şöyle hemen zürafamın içinden geçeceğim. Şöyle. Şimdi burada yuvamın içine iki tane pırpır hazırlayacağım. Şu boylarda hanımlar. Şöyle iki tane pırpır hazırlayacağım. Şimdi bu pırpırların hemen şöyle tutup ipimi tekrar geride şu ilk yaptığım pırpıra sabitleyeceğim. Evet hanımlar, bu şekilde sabitledikten sonra şu pırpırımın içine de iki tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle.
Evet hanımlar, şöyle ilk yaptığım pırpırın içine de iki tane şöyle pırpır hazırladım. Şimdi tekrar şöyle 1, 2, 3 ve 4 hanımlar. Şöyle dördüncü zürafama ineceğim. Evet hanımlar. Şöyle dördüncü zürafama indim. Şöyle sabitledim. Şöyle tekrar şu yuvamın içine iki tane pırpır hazırlayacağım. Evet hanımlar. Şöyle iki tane pırpırımı hazırladım. Tekrar ipimi şöyle tutup şu gerideki pırpırıma şöyle geri dönüyorum hanımlar. Şimdi bunu sabitledikten sonra tekrar şu tepedeki ilk pırpırıma şöyle ikinci pırpırıma şöyle sabitleyeceğim. Evet hanımlar. Bunu da sabitledikten sonra buraya tekrar bir pırpır yapıyorum. Tekrar şöyle ineceğim hanımlar. Tekrar şu pırpırımın içinden şöyle geçip sabitleyeceğim. Evet hanımlar. Bu şekilde. Şimdi şu pırpırımın içine tekrardan şöyle iki tane pırpır hazırlayacağım.
Evet hanımlar, şöyle iki tane pırpırımı hazırladım. Tekrar şöyle 3 boşluk bırakıp 3 zürafa boşluğu bırakıp şöyle 1 2 3 ve dördüncüye sabitleyeceğim. Evet hanımlar, sabitledikten sonra tekrar iki tane pırpır hazırlıyorum. Ve tekrar şöyle tutup şunu şöyle biraz fazla bırakıp şöyle çevirelim elimizle. Hemen şu ilk yaptığım pırpırdan geçip şuraya sabitleyeceğim. Evet hanımlar, şimdi şuraya sabitledim. Şöyle tekrar şu iki tane pırpır hazırlamıştım şöyle. Hemen şu birinciye değil ikinciye tekrar ipimi sabitleyeceğim. Şimdi buraya tekrar bir pırpırımı hazırlayacağım. Şöyle hanımlar, pırpırımı hazırladıktan sonra tekrar şöyle ineceğim. Evet hanımlar, şöyle tekrar buraya iki tane pırpırımı hazırlıyorum. Tekrar 3 boşluk zürafa bırakıp şöyle 1 2 3 dördüncüye iniyorum hanımlar. Şöyle hanımlar, tekrar aynı şekilde iki tane pırpırımı hazırlıyorum.
Bir de şöyle ipimi şöyle tutup tekrar geriye aldım ipimi. Evet hanımlar. Şöyle tekrar şu pırpırıma sabitleyeceğim. Burada tekrardan bir pırpır hazırlayacağım. Böyle pırpırımı hazırladıktan sonra ineceğim. Tekrar şu pırpırımın içinden geçiyorum bakın. Bu şekilde hanımlar. Şimdi tekrar şuraya iki tane pırpır hazırlıyorum. Evet hanımlar, şimdi yine 3 zürafa boşluğu dördüncüye sabitleyeceğim. Evet hanımlar, bu şekilde. Şimdi ben şuraya kadar bir ilerleyeyim. Şurada nakışlarım olacak. Onları göstereceğim. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi tamamladım. Bu şekilde göstereyim. Şimdi şuraya bir nakışları var hanımlar. Onları göstereyim. Şöyle gri ipimden iğnemi taktım. Şöyle hanımlar, şu ipten taktım. Şöyle hemen şöyle ilk pırpırımdan şöyle bir sık düğümle şöyle sık iğne yaptım hanımlar. Tekrar bir tane daha hanımlar.
Evet hanımlar. Şöyle sık iğnemi yaptım. Tekrar şuraya da geçiş yaparak şöyle burada da bir sık iğnemi yaptım hanımlar. Tekrar bir tane daha. Şöyle bunu da hanımlar şöyle geriye doğru. Evet. Şu sık iğnemi de yaptım. Tekrar aynı şekilde bir tane daha göstereyim. Şunu da şöyle geriye doğru. Evet hanımlar. Bu şekilde üsttekileri griye, şu aradakileri de ben siyah rengimle yapacağım. Şöyle şunları, şu aradakileri. Şimdi şunları da hepsini şöyle bir keseceğim. Evet hanımlar. Şöyle şurasına da bir nakış hazırladım ben. Onu da size göstereyim. Şöyle hanımlar. Şu aradaki pırpıra, şöyle şu arasındaki pırpıra şöyle siyah ipimden şöyle sabitleyeceğim. Şöyle bir ve iki tane sık iğne hanımlar. Şöyle iki tane sık iğnemi hazırladım. Kesmenize gerek yok hanımlar. Direkt şuraya şöyle aldım ipimi. Tekrar sık iğnemi. Sık iğnemi bu sefer şu tarafa doğru hanımlar. Şöyle şu sık iğnemin üzerinden geçirip şu tarafa alıyorum. Bu kadar hanımlar. Şimdi şunları bir keseyim. Pardon hanımlar, makasım düştü. Evet hanımlar, şöyle kestim. Şöyle yakacağım hanımlar. Evet hanımlar. Modelimin son hali bu şekilde. Bu da arka kısmı hanımlar. Şöyle tutayım.
Evet hanımlar, hoş bir model oldu. Sade, zarif, çok çabuk ilerleyen bir model hanımlar. Bu şekilde. Tekrar şöyle bir göstereyim. Evet hanımlar, modelim bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.